Beşiktaş çok hareketliydi dün. Dediğimiz gibi Taksim Meydanı açıldı. Evet, polis oradan çekildi. Sonra binlerce kişi cumartesi günü oraya aktı. Orada yine gösteriler vardı. Yine bazı başka olaylar da oldu dediğimiz gibi. Canlı yayın araçlarının başına gelenleri hatırlayın ama ondan sonrasında biraz daha duruldu diyebiliriz. Şenlik havasında olanlar da vardı. Halay çekenler de vardı. Slogan atanlar da vardı. Taksim Meydanı'ndayken gözler Beşiktaş'tan esas haberler gelmeye başladı bu kez. Çünkü Beşiktaş'tan müdahale ve protestoların haberi gelmeye başladı. Beşiktaş duman altıydı ve dün cami Bezmi Alem Valide Sultan Camii de revir gibiydi. Gece Beşiktaş'ta gösteri ve müdahale vardı. Dolmabahçe üzerinden Taksim Meydanı'na çıkmak isteyen bir gruba müdahaleyle başladı. Olaylar daha da büyüdü. Göstericiler Barbaros Bulvarı ve İnönü Stadı önünde çift taraflı caddeyi ulaşıma kapattılar. Bazı göstericiler barikatlar oluşturmaya başladılar. Bunun için tırları da kullandılar. Yaklaşık 100 kişi de vücudunun çeşitli yerlerinden yaralandı. Çok sayıda kişi de gazdan etkilendi. Ve yaralılar da Beşiktaş'ta bulunan Bezmi Alem Camii, Valide Sultan Camii'ne götürüldüler. Yaralılara cami içerisinde yaklaşık 50 kişiden oluşan gönüllü doktor ve hemşireler müdahale ettiler. Zaten gece boyunca da özellikle sosyal medya aracılığıyla haberleşmeye çalıştılar. Yaralılar, yaralıların yanındakiler nereye gidebiliriz, yardım edin diye bir şekilde haberleşme hep sosyal medya üzerinden gerçekleşti. Meslektaşlarına yardım için revire çevrilen camiye akın eden sağlık personelleri yanlarında tabii ilk yardım malzemelerini de götürmüşlerdi. Böyle bir eksik de vardı zira. Camide ilk müdahaleleri yapıldı. Yaralıların çevreden geçen araçlara alındılar ve hastanelere sevk edildiler. Bu arada yine eylemcilere yardım amaçlı polisin attığı gazın etkisini azaltmak için camiye süt, bez, maske ve tıbbi malzemeler götürenler de vardı dediğimiz gibi, ya da akaretlerde özellikle çok büyük hareketlilik vardı, olaylar vardı. İşte sosyal medya üzerinden pek çok çağrı yapıldı. Orada apartmanı olanlar, oradaki oturanlar, akaretler sakinleri açın, apartmanınızın kapılarını açın, en azından 5 dakika bile olsa oradaki insanlar dinlenebilsin diye birbirlerine haber yolluyorlardı. Dünkü fotoğraf buydu.